Evet sevgili dinleyiciler, saatlerimiz on sekiz kırk yedi e, oldu ve bu itibarla...
Hemen bir kontrolünü yapmak istiyorum bir saniye.
Buyurun Cenk Bey. Maalesef kontrol yapamadınız Cenk Bey. Saatlerimiz on sekiz kırk yedi dedim ve e, siz öylece kaldınız.
Hayır, ben bakıyorum saate de tam ben saati yeni öğreniyorum. Bu akreple yelkovan kafam karıştırıyor.
Ama şimdi radyo programı yaptığımız için sizin nereye baktığınızı falan dinleyicilerimiz göremez. Yani bunu sesli olarak addedersiniz programımıza iyi olur.
Fena işte istediğim yere baktığımı uydurabilirim.
Sevgili dinleyiciler, bir videomuz var ve biliyorsunuz programda video inceleyen tek radyo programıyla karşı karşıyasınız ve bugünkü videolarımız gerçekten ilginç ve biraz bir o kadar da enteresan. Dinleyelim Cenk Bey, nedir?
Dinleyelim bakalım.
Daha doğrusu isterseniz önce ben biraz bahsedeyim kendisinden.
Heh.
Şimdi Cenk Bey, arkadaşlarımız e, Simitmatik adını verdiğimiz bir makine yapmışlar. Makineye para atıyorsunuz, simit veriyor. Nasıl? İlginç değil mi?
Çok ilginç. Ben simitmatik adını duyunca sanki makineye simit atıyorsunuz, size e, içecek bir şeyler veriyor diye algıladım.
<laughs> İsterseniz e, biraz da arkadaşımızın e, tarifinden anlamaya çalışalım.
Hadi bakalım.
Bunu e, Türk motifleriyle süsledik. Yani biliyorsunuz simit Türk motifini unsur eder. Burada sistem şöyle çalışıyor.
Duralım, dur bir dakika Cenk Bey, bir saniye, çok güzel burası.
Simit Türk motifi bir şeydir. Yani yuvarlak ve halka şeklinde.
Ama arkadaşımızın bunu dile getirişi, kurduğu cümle, her şey kendine özgü Cenk Bey. Simit Türk motif, motifini unsur eder.
<laughs> Güzel bir cümleymiş, ben de beğendim.
Ben, ben, bence albümünüzün ismi bu olsun Cenk Bey. Simit Türk motifini unsur eder. <laughs> Dinleyelim.
Motifini unsur eder. Burada sistem şöyle çalışıyor. Burada e, bir T L'yi referans aldık ama farklı paralar için ayarlanabilir. Parayı attığımız zaman buradan bir bilgisayarla kontrol edilebilen bir beyin var burada. Bu beyin
<laughs> Yani dikkat ederseniz simitmatik için bile bilgisayarla kontrol edilen bir beyin var. Yani e, bir bilgisayar değil, sadece bir alelade hard disk yahut e, işlemciler topluluğu değil Cenk Bey.
Erdem Bey, para attıktan sonra simiti vermek siz kolay mı zannettiniz?
Bilgisayarla kontrol edilen bir beyin. Evet, içerideki o beyin size e, simidi giderip ve takdim ediyor.
Evet, şöyle diyor, buyurun Cenk Bey'in.
<laughs> Evet, izleyelim.
sayesinde e, şuradan eğer bakarsanız iç kısımda bir bant sistemi sayesinde bu simidi veriyor. En önemli özelliği ısı sensörleri var içerisinde. Sürekli simidi sıcak tutuyor. Kapağı kapattığımız zaman toz almıyor ve her zaman yirmi beş otuz tane simit alabiliyor. Her zaman simidi anında bize verebiliyor. Buradan da simidi alabiliyoruz.
Evet, ben simidi anında vermesini özelliğini çok beğendim Cenk Bey. Zira parayı atıp yarım saat sonra simidi alsaydık bir saniye ısıtıyorum falan bir şeyler, bir şeyler deseydi biraz dayak isteyen bir makine olurdu, affedersiniz.
Evet, ya da ne bileyim içine ıspanak atınca ertesi gün bize ıspanaklı pide veren bir e, pidematik olsa o da saçma olurdu hakikaten.
Evet, ama içine attığımız şeyi bize tekrar geri vermesinden dem vurdunuz Cenk Bey. Üstelik üzerine simit eklettiniz.
Hayır, ıspanak attık. Eskiden e, pidecilere gittiğimiz zaman iç verirdik Erdem Bey. Mesela kıyma içi. Pideci amcamız onu bize e, kıymalı pide olarak geri verirdi.
Evet.
Convert ederdi.
Ama karşısında, karşılığında bizden para da alırdı Cenk Bey. Dolayısıyla sadece kıyma içi değil, biraz da para verirdik.
O, o, ya o zaman parayı da pidenin içine koyuyor olabilir mi?
<laughs> Olabilirdi. Ee, şimdi dikkat ederseniz bant var. E, toz almasın diye bir kapak var Cenk Bey ve bir de elektronik bir beyin var. E, kim bilir dinleyicilerimizin gözünde e, bu simitmatik Nasıl canlanmıştır ama aslında e, ahşap bir kutudan ibaret. Önünde de sanki bir e, ototeybi varmış gibi duruyor Cenk Bey.
Evet ama o şeyin içerisinde, makinenin içerisinde bir, bir beyin görmek benim midemi bulandırır açıkçası. Nasıl ki bir
Benim bulandırmaz. Simitle beyin en sevdiğim ikilidir Cenk Bey.
kelle ya da paça görmek de midemi bulandırır yani o bağlamda.
Anladım.
Havayı koklayan adam.
Evet, aradan bir saat geçti ve hava durumunda inanılmaz değişiklikler yaşanıyor. Bakalım neler yaşanıyor. Ne diyorsun havayı koklayan kişi?
Ee, bir saat çok fazla, çok çabuk geçti demek istiyorum. Ee, ben Erdem <laughs> bu arada.
Bu arada havayı koklayan adam bir Kızılderili ismi değil mi?
Evet, susamış ayının erkek hali.
İlk, ilk yaptığı kahramanlık havayı koklamak olduğu için <laughs> o isim verildi diyoruz.
<laughs> ee, benim de Kızılderili adım Oturan Hülya Avşar'dır.
Ee, şimdi yağışlar yok denecek kadar az. Yarın İç Anadolu'da bölgesel var. Doğu Anadolu'nun kuzeyinde var. Gümüşhane çevrelerinde var. Ondan sonra Muğla dolaylarında var. Ama zayıf yağışlar bunlar, pek kuvvetli değil. Rüzgar da güneye dönmeye başladı. Yarın tüm yurtta güneyde rüzgarlar olacak. Kuvvetlileri nerede? Ee, Çanakkale, İzmir aralığında ve Orta Karadeniz'de olacak. Yurdun kalan kesimlerinde rüzgarlarımız yaklaşık orta kuvvette. E, Bugüne nazaran bulutlar Marmara'da biraz daha artabilir ama sıcaklık da eş zamanlı olarak yükseliyor. İstanbul on iki derece yarın, Bursa on üç derece, başkent sekiz derece. İstanbul'da, Bursa'da parçalı parçalı çok bulutlu bir hava olacak. Hatta Bursa'da ara ara hava kapatır. Başkent zayıf yağmurlu sekiz derece. İzmir parçalı bulutlu on yedi derece. Güneyde parçalı parçalı çok bulutlu ama güneşin kapanma, yani güneşin ortadan kaybolmasına izin vermiyor. E, bu bulutların yoğun, e, yoğunlaşması on beş on altı derecelerde sıcaklık olacak. Güneydoğu parçalı parçalı az bulutlu on iki on üç derecelerde. Erzurum'da zayıf bir kar yağışı var. Geliyoruz çarşambaya. Çarşamba e, yurdun büyük kısmında sıcaklık birkaç derece daha yükseliyor. Ancak Akdeniz üzerinden yeni bir yağışlı hava sistemi geliyor. Ege'ye, Akdeniz'e, Marmara'ya geliyor. İstanbul muhtemelen yağış alacak. Akşam saatlerinde, e, yarın akşam saatlerinde başkente yağış geliyor dedik ama çarşambaya kalmayacak bu yağış. Perşembe özellikle bizim için önemli. Orta ve batı bölgelere gelecek yağışların şiddetini biraz artıracağını tahmin ediyoruz. Ee, ondan sonra Edirne dolaylarında aşırı yağışlar olacak. Ee, Mersin, Adana, Hatay çevrelerinde aşırı yağışlar bekliyoruz. Bu alanlarda özellikle su baskınlarına dikkat diyoruz. Portekiz'i takip etmişsinizdir belki. Aşırı yağışlar vardı. Meteorolojik olarak kendini gösteren yağışlar var ama ancak biliyorsunuz e, Avrupa bir yığın kar aldı bu kış. E, şimdi bahara doğru ilerliyoruz. Özellikle Nisan'la beraber normallerin üzerinde seyretmesini beklediğimiz sıcaklıklar, yani şu anki değerlerin üzerinde değil, Nisan normallerinin üzerinde seyretmesini Türkiye için beklediğimiz sıcaklık değerleri aslında e, Avrupa için de söz konusu. Orta ve güney kesimleri için özellikle bu da karların hızlı erimesi anlamına geliyor. Türkiye'de hani e, Nisan'da özellikle su baskınlarına dikkat diyoruz ya, taşkınlara. Avrupa geneli için de bu risk söz konusu. Hatta Avrupa'da tehlike daha yüksek.
Çok teşekkür ediyoruz. E, hafta sonu için bir ipucu var mı şimdiden?
Onu bir saat sonra söyleyecek.
Ee, öyle mi? O zaman tamam, bir saat sonra görüşürüz havayı koklayan adam.
Hoşçakalın.